Selamünaleyküm kıymetli hanımlar. Allah'ın rahmeti, bereketi, feyzi, mağfireti üzerimize olsun inşallah. Bugün sizlere Hadislerle İslam kitabından affetmek, âli cenaplık hakkında bir şeyler aktarmaya çalışacağım. Rabbim istifade etmeyi hepimize nasip eylesin. Evet, Hudeybiye Antlaşması'nı bozan Kureyşlerle karşı karşıya gelmek artık kaçınılmaz olmuştu. Allah Resulü Medine'deki sahabilerine Mekke'ye sefer için hazırlanma talimatı verdi. Düşmanın hazırlıksız yakalanmasını için de sefer hazırlıkları gizli tutulacaktı. Ancak bu sırada Hatip bin Ebu Belta isimli bir sahabenin yapılan hazırlıkları Kureyşlere bildirmek üzere bir haberciyle gizlice mektup gönderdiği öğrenildi. Haberci kısa süre içinde yakalandı ve Hatip bin, Beta, Hatip bin Ebu Belta isimli sahabe Allah Resulü'nün huzuruna getirildi. Bir zamanlar onunla beraber Medine'ye hicret etmiş, Bedir ve Hudeybiye'de canı pahasına onun yanında mücadele etmiş olan Hatip şimdi bir ihanetin eşiğindeydi. Resul-i Ekrem niçin böyle davrandığını sordu arkadaşına. Hatip Mekke'deki yakınlarını himaye edecek kimsenin olmadığını, Kureyşlilerin minnettar kalmak suretiyle akrabalarının hayatını korumayı amaçladığını söyledi. Asla dininden dönmediğini ilave etti sözlerine. Allah Resulü söylediklerinin doğru olduğuna inanarak onu bağışladı. Daha sonra İslam ordusu Mekke'ye doğru yola koyuldu.
Aşk ateş olmuş, dökülmüş gömleğe.
Müslümanlar birkaç küçük direniş dışında ciddi bir mukavemette karşılaşmadan şehre girmeye muvaffak oldular.
Cezbesi aşkın karışmıştır neye.
Resulullah başında siyah sarığı, devesinin üzerinde Fetih Suresi okuyarak çok sevdiği halde ayrılmak zorunda kaldığı kutlu şehir Mekke'ye giriyordu. Bu sırada kendisine bahşettiği bu büyük fetih karşısında Rabbine karşı gönlünde hissettiği derin saygının etkisiyle başını öne eğmekten kendini alamıyordu. Nihayet Allah Resulü kalabalık bir grupla Mescid-i Haram'a ulaştı. Kabe'yi tavaf edip iki rekat namaz kıldı. Bu arada bütün Mekke halkı Kabe'nin etrafında toplanmış, merakla onu beklemekteydi. Tavafını bitiren Nebi, Kabe kapısının eşiğinde durdu ve Kabe'nin <clears throat> kapının sövelerini tuttu. Karşısında sıralanmış olan kalabalığa baktı. İnsanları İslam'a davet etmeye başladığı günden bu yana kendisine türlü eziyetler etmiş, canına ve malına kastetmiş olan Mekkelilerin hayatı şimdi onun iki dudağı arasından çıkacak söze bağlıydı. Artık onlardan geçmişin hesabını sormasına ve intikam almasına hiçbir şey engel olamazdı. Şöyle seslendi onlara: Ey Kureyşliler! Şimdi benden size nasıl davranacağımı bekliyorsunuz.
Mekkeliler başlarını önlerine eğerek cevap verdiler. Senden iyilik bekliyoruz. Çünkü sen asil bir kardeş ve asil bir kardeş oğlusun. Resul-i Ekrem o halde tıpkı Yusuf peygamber gibi ben de bugün size kınama yok. Allah sizi bağışlasın. O merhametlilerin en merhametlisidir diyorum dedi ve ekledi. Haydi gidin, hepiniz serbestsiniz. Bu soylu davranış karşısında kalpleri kin, nefret ve düşmanlık duygularından arınan Mekkeliler İslam'a girmekte tereddüt etmediler. Eski düşmanlar bağışlanmanın sevinciyle artık yeni kardeş haline gelmişlerdi. Hani sizler birbirinize düşman idiniz de o kalplerinizi birleştirmişti. İşte onun bu nimet sayesinde kardeşler olmuştunuz buyuruyor Yüce Mevlamız. Allah Resulü kendisini bir kuyunun dibinde ölüme terk eden, kardeşlerini bağışlayan asil peygamber Hazreti Yusuf gibi kendisine ve müminlere yıllarca eziyet eden Mekkelilere af kapısını açarak kötülüğe iyilikle karşılık vermişti. Nefret sevgiye, küfür de imana dönüşünce dost düşman farkı silinip gitmişti. İyilikle kötülük bir olmaz. Kötülüğü en güzel bir şekilde sav, bir de bakarsın ki seninle arasında düşmanlık bulunan kimse sanki sıcak bir dost oluvermiştir. İşte affetmek aslında tam da böyle bir şeydir kıymetli hanımlar. Affetmek demek silmek demektir. Kini silmek, intikamı silmek, hıncı silmek, suçu ve hataları bağışlamak belki onları ortadan kaldırmaz. Ancak öfke ve husumeti ortadan kaldırır. Kusur ve kabahatleri affetmek belki onları unutturmaz ama nefret ve intikamın izini siler. Tüm düşmanlarını bağışlayan Allah Resulü'nün dahi bağışladığı halde yaptıklarını unutamadığı kimseler vardı. Amcası Hazreti Hamza'yı şehit eden Vahşi'yi affetmiş, ona mümkünse kendisiyle yüz yüze gelmek istemediğini söylemişti. Bir defasında Hazreti Ayşe Allah Resulüne başındaki miğferin kırıldığı, yüzünün kanlara bulandığı ve dişinin kırıldığı Uhud gününden daha sıkıntılı bir günün olup olmadığını sormuş. Peygamberimiz de Taif dönüşünde yaşadıklarının hayatının en ızdıraplı ve unutulmaz anları olduğunu söylemişti. Taifler kendilerini İslam'a davet için gittiğinde Allah Resulü ile alay etmiş ve onu hakarette bulunmuşlar. Hatta gidip geçip gideceği yolun iki yanına oturarak attıkları taşlarla onu yaralamışlardı. Ellerinden kurtulduğu zaman mübarek ayaklarından kanlar akıyordu. Bir ağacın dibinde biraz dinlendikten sonra ellerini göğe kaldırarak halini Yüce Rab'be arz etti. Bu sırada gökte bir bulutun içinde Cebrail'i gördü. Cebrail aleyhisselam Allah'ın onun duasını işittiğini, onlar hakkında ne dilerse yapması için dağlar meleğini gönderdiğini söyledi. Dağlar meleği ise Hazreti Peygamberimize selam verdikten sonra Ebu Kubeys ile Kuaykan adlı iki büyük dağı zalimlerin başına geçirebileceğini bildirdi.
Buna mukabil Hazreti Peygamberimiz, hayır, bilakis ben Allah'ın onların soyundan sadece kendisine kulluk edecek bir nesil çıkarmasını ümit ederim dedi. Kavmi tarafından benzer zulümlere maruz kalan fakat yine de Allah'ım kavmimi bağışla çünkü onlar bilmiyorlar diyen önceki bir peygamber gibi Resul-i Ekrem de Taifler için Allah'tan af dilemişti. O gün Resul-i Ekrem'in onları bağışlaması on iki yıl gibi kısa bir süre içinde meyvesini verecek, Taifler Medine'ye bir heyet gönderip kendi istekleriyle İslam dinini kabul ettiklerini bildireceklerdi. Affetmeyi çok seven Rabbimiz kendisine şirk koşulmasının dışında tüm günahlarını, günahları bağışlar. Bu yüzden günah işleyerek haddini aşan kullarından kendi rahmetinden ümit kesmemelerini ister. Onları rahmetim gazabımı geçmiştir diye müjdeler. Kendilerine açık mucizeler gösterdiği halde buzağı tanrı eden, edinen İsrailoğullarını, Uhud Savaşı'nda şeytana aldanıp yerlerini terk eden sahabileri bağışlayan Allah, iman edip salih amel işleyen kullarını da muhakkak affeder kıymetli hanımlar. Evet, Hazreti Ayşe, Hazreti Peygamberimizle alakalı şöyle buyuruyor. O kötü sözlü ve çirkin ağızlı değildi. Çarşı pazarda bağırıp çağırmaz, kötülüğe kötülükle karşılık vermezdi. Bilakis bağışlar ve hoş görürdü. Nezaketsiz davranışlar karşısında bazen hiddetlense de öfkesine hakim olarak affı seçerdi. Affetme konusunda elinden geleni yaptıktan sonra hala arzuladığı seviyeye erişemediğini düşündüğü zamanlarda ise Rabbine şöyle dua ederdi. Allah'ım, Muhammed ancak bir beşerdir. Her insanın öfkelendiği gibi o da öfkelenir. Eğer bir Müslümana haksız yere lanet okur, ağır konuşur ve dua edersem bunun, bunu onun için günahlarından temizle ve rahmet vesilesi kıl buyuruyordu Peygamber Efendimiz. Peki haksızlık karşısında mümin nasıl olmalıdır? Haksızlığa uğradığında, mümin bir haksızlığa uğradığında ya hukuk yoluyla suça denk bir ceza ister yahut affetme yolunu seçer. Resulullah'ın tavsiyesi de bu yöndedir. Suça mukabil denk bir ceza vermek adalettir. Ancak Kur'an daha üstün bir çıkış yolunda ısrarla önerir. O da bağışlayarak cezadan vazgeçmektir. Resul-i Ekrem içini bir sıkıntı kaplayıp gönlü daraldığında Allah'tan günahlarını bağışlamasını dilerdi. Adeta kar ve dolu sularıyla yıkanmış bembeyaz bir elbise gibi. Kalbinin günah kirlerinden arınmasını isterdi. Günah anlamına gelen Arapça vizr kelimesi aynı zamanda yük demektir. Bu sebeple Allah kulunun günahlarını affettiğinde onun kalbinden günahı silmiş, yüreğinden yükü almış gibidir. Evet, insanları affetmek de tıpkı böyledir kıymetli hanımlar. Rabbim uğradığımız haksızlıklar karşısında affeden kullarından oluruz ve Rabbimizin de bizi affettiği kullardan oluruz inşallah. Hepiniz Allah'a emanet olunuz. Bir başka Hadislerle İslam dersinde görüşmek üzere.